Hepinize merhaba arkadaşlar. Gamer on dokuz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar. London iki bin on iki yeni seriye başlıyoruz arkadaşlar. Daha çok London iki bin on iki gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ben şey, kadın yüzmeyle erkek koşuya şey yapacağım arkadaşlar. Bakalım ne yapabileceğiz. Ee, bayrağımızı göklere, İstiklal Marşımızı okutmak istiyoruz. Her Her şeyde, her videoda bir gün yapacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan videoya geçelim. Oyun başlayınca ben geliyorum. Evet arkadaşlar, oyun açıldı. Çok acemiyim. Lütfen şey yaparsam beni linçlemeyin arkadaşlar.
This is the pressure moment.
Çok kötü oynayacağım biliyorum. Ya yanlış başladım. Pardon.
Well, the nerves really will be jangling after that false start. Plenty of pulling it through the water. This really is a sprinter's event.
Abi nasıl? Abi gitmiyor ya.
Sweden in second, Canada in third place.
Ya deli olacağım abi ya.
Full stretch. Brazil go through in fourth place. China go through in second place. And qualifying third is the Czech Republic.
Anlamıyorum abi ya. Yemin ederim çok kötü başladık.
That's a new personal best. Everything that could go wrong pretty much did go right.
Çok kötü başladık arkadaşlar.
Just four on the cart.
Ama bunu erkek koşuda telafi edeceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Hemen oyun açılıyor arkadaşlar. Telafi edelim be. Arkadaşlar lütfen linçlemeyin. Gerçekten elimden geleni yaptım ama olmadı. Olmayınca olmuyor arkadaşlar. Yani kusura bakmayın. Gerçekten ben de üzüldüm. Evet arkadaşlar, oyun açılıyor.
This is the Olympic Stadium.
Açıldı.
Welcome. One of the most sustainable ever built. The low bowl is set into the existing landscape, meaning less need for steel.
Ya bu nasıl oynuyoruz ki yani, onu da anlamadım.
Since two thousand eight, Jamaica has dominated world sprinting, and once again, fully expect them to retain
He, bu masajı. Hadi aslanım, hadi Durmuş asker, hadi oğlum. İkinciyiz, hadi oğlum. Yürü oğlum, yürü oğlum. Kim tutar seni? Hadi oğlum. Bas oğlum. Hadi oğlum. İkinciyiz, çok iyi. Geçeriz onu da. Geçtik mi? Geçeriz. Geçtik mi? Geçtik. Geçtik. Helal Durmuş oğlum. Helal. Helal. Yürü oğlum. Yürü oğlum. Yürü oğlum. Yürü oğlum. Yürü be. Bu. Durmuş asker durmuyor. Durmuş asker durmuyor be. Aslanım be. Durmuş asker durmuyor. Helal be. Durmuş asker durmuyor bu. Çok mutluyum arkadaşlar. Durmuş askeri durduramadılar be. Hemen finallerine gidelim. Basit oynuyorum arkadaşlar. İlk kez oynadığım için oyun tanıyayım. Sonra öbürkü bölümde orta seviye oynarız arkadaşlar. Durmuş askeri durduramadılar. Helal be oğlum. Hadi bir altın madalya. Hadi oğlum, altın madalya getirirsin sen bize. Yeni ekipman videosu da gelecek yakında. Beklemede kalın. Hadi aslanım be. Hadi be. Arka plan değişti arkadaşlar. Artık hep burada çekeceğim. Bilgisayarı sabit bir yere sabitledim arkadaşlar. Artık burada çekeceğim. Hadi bakalım Durmuş asker. Hadi oğlum. Başladı be. Hadi be. Çok iyi çıktık. Çok iyi çıktık. Yine Alman'la kapışıyoruz. Alman çok açtı arayı ya. Helal. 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 Hayır, birinci olacağız. Birinci olacağız. Birinci olacağız. Yetiştik mi? Birinci miyiz? Birinci. Üçüncü bitirdik ya. Abi üçüncü bitirdik ya. Abi nasıl üçüncü olduk biz ya? Aklım almıyor ya. Abi çok heyecan kesiciydi abi. Abi yapma ya. Bronz getirdik değil mi şimdi? Çok kötü başlangıç yaptık. Bir altın bile alamadık. Abi ya.
A proud moment for this athlete as the crowd rises one for the national anthem.
Çinli de olmuş, Alman da olmamış.
A lifetime of commitment and years of training and hard work, all for just one moment.
Oha abi çok şaşırtıcı. Geçelim şunu. Ondan sonra iki tane altın kazanmış bugün Çinli.
Well, that's the end of the day, but still plenty more action to come.
Helal olsun gerçekten. Bir tane bronz, böyle sıralama.
Who's going to win the gold medal? We're going to be crowning the Olympic.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun bu sonuna geldik. Bir sonraki bölümde hangisini oynayalım? Hemen açıyorum. Ee, uzun atlama. Bunu tam bilmiyorum. Ee, şey voleybol, yüz şey kayak, onun şey kayık, e, halter mi yoksa jetpack diyor. Hızlı koşu şey. Ne? Arkadaşlar hangisini oynayalım? Yorumlara yazın. En çok yorum alan iki oyun oynarım ya da yorum <laughs> gelmezse kendim oynarım. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.